Merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün sizlere üçümüz değişik binalar yapacağız. Bu kim?
Ben Utku.
Bu Utku, bu Kutluhan.
Ya.
Uçuyoruz böyle.
Hazır.
Hadi siz ne yapacaksınız ki?
Ben süper modern bir ev yapacağım.
Ben topraktan bir ev yapacağım.
Havuzlu havuz. Ve köşk gibi bir şey yapacağım böyle. Güzel.
Ben de Utku'ya yardım edeceğim.
5, 6, 7,
Sen de Utku'ya yardım et.
13, 14, 15, 1, 2, 3, oradan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben valla şu anda toprakla bir ev yapacağım.
8. Abi şurayı kapat toprakla. Tamam. Biraz daha toprak.
Facebook sayfasında gördüm. Ben de yapmaya çalışayım. Utku, sen takip ediyor musun Minecraft'ı Facebook sayfasından?
Yo.
Niye abi? Çok güzel şeyler var.
Hadi bir dakika, ben bir Skype çağrısından çıkıyorum, tamam mı? Bir dakika.
Tamam. Kaldık mı baş başa Kutluş? Kutluhan. He, şey oldu. Normal. Ben de şimdi evimi şöyle etrafını temizledik yaptıktan sonra şimdi bunlarda ses niye gitti ki acaba ya? Keşke sesleri gitmeseydi. Utku inşallah videosundakini yapmıyordur. Evim neyse. Şu gelseler de. Oğlum şimdi rahatsız etmeyin yapmışım. Çağrı da gelmedi. Evim nasıl benim? Oğlum bu ne? Niye böyle oldu bu ya? Günün ilk faili işte buyur.
Bekle şimdi farklı bir şekilde çıkacağız, tamam mı?
Heh.
Bir daha çık.
Geldiler.
Engin.
Ne oldu?
Tamam tamam. Şimdi bir kat daha çık böyle. Hani tek taraftan çık. Tek taraftan çık.
Tamam.
Beyler benim ev nasıl oluyor?
Güzel.
Engin time set çakacı.
Set time.
Time set işte neyse.
Time set 5 mi alsam? Yok lan.
Dur dur. Kutlu şurayı kırıyoruz. Biraz daha geri çık.
Abi benim çok güzel bir zamanım var. 2 2 bak 3 2 2 6. Bak tam tam yukarıda.
Bak o duvarı kırdın mı? Bekle şimdi şurayı
Ben şurayı tamamlıyorum.
Tam ishal olmalı hava bu.
Tamam. Orayı tamamla sen.
Bu arada da benim çimen evim yakacak ortalığı. Şuraya kapılar yapacağım. Evimin girişi nasıl lan?
<laughs> Ben.
Abi ben ilginç şey yapıyorum. Oğlum aziz Allah.
Yallah.
Tamamladım Utku.
Tamam bekle şurayı da eşitleyelim. Sonra. Bir dakika. Oğlum şu balta için şey neydi? Komut.
O balta komutu serverde yok.
Aa. Teker teker çekeceğiz yani.
Evet. Word edit diyorsun ama. Dur ya onu bir videosunu izleyeyim de nasıl yüklendiğini unuttum. Bukkit server olsa pluginlerin içine açıyorsun da. Bukkit server değil. Yalnız beyler benim ev süper oluyor ya.
Benimki gibisin öyle görsen. Şimdi.
Senin şu videodaki ev gibi mi yapıyorsun?
Oğlum o ev süper ya.
O şey lan <clears throat> bana bir değişik geldi. Sevmedim.
Bekle bekle. Olmadı. Üstünü üst şeyini çıkma şura şey olsa. Şura.
Çok değişik gelmişti o ev bana.
Önce iskeletini yapsaydık keşke. Neyse.
Abi ben aha aklıma bir şey geldi. Çitlerle ev yapacağım ben.
Çitlerle.
Tabi oğlum. Harika bir ev olur.
Dur gel yardım et.
Ama
Gel yanıma.
Benim ev süper oldu.
Bak. Şura var ya şura. Şurayla şurayı birbirine duvar çek. Sonra
Beyler bir artistliğiniz mi vardı? Evime bakın.
bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Üf be ne güzel ev. Ha.
Gel. Gel gel.
beni utanmıyor.
Tamam Kutlu sen boş ver ya, ben hallederim. Sen git başka bir şey yap Kutlu.
Geldi.
Sen başka bir şey yap Kutlu.
Yok.
Sonra farklı bir şey çekelim.
Kutluhan sen niye ev yapmıyorsun lan kendine?
Ve bana yardım edecek.
Niye öyle mi anlaştınız?
Hayır.
Abi.
Oğlum git sen kendin bir şeyler yapsana.
Bırak abi istediğini yapsın çocuk.
Ne yapayım?
İstediğini yapın, istediğinizi yapın. Serbestsiniz. İsterseniz kendi skininizi de yapın bak, o da güzel olur.
Onu sonra yaparız.
Abi valla
Bu iyi ki yapmadım oğlum.
yeni bir seriye başlayacağım ben. Utku sen oynadın hatta bugün.
Ne oynadım?
Tamam boşver, anladın sen. Seriyi söylemeyelim.
Ha yeni seri bu mu oğlum ne?
Ne oğlum sen bugün oynadın ya.
Ha tamam söyledim.
Diamond falan.
Tamam anladım.
O işe karışacağım.
Ben de ve benim tam çekerken lag giriyor tamam mı?
İyi ben.
O çok fena oluyor.
O felaket oluyor zaten.
Hep çekerken giriyor ama. Ya Kutluhan bilir tam çekecek.
Server dayanamıyor.
Her seferinde lag giriyor. Ya lagdan öldüm. Ya şey oldu. Abi <laughs> Allah'ım ya.
Ben arada sizin eve de gelip bakacağım la. Videodakiler de görsün. İzleyenler de. Zaten Utku'yu izleyenler bilir bu tür evini.
Ben iyiyim. Hacı arada reklam. Ben senin sayfayı paylaşayım sen de aman ben senin kanalı paylaşayım sen de benim kanalımı paylaş.
Oğlum geçen internet sayfası yapmaya çalışıyorum. Geçen dedim de dün.
<laughs>
Yapmaya çalışıyorum, tamam mı? Siteyi verdim. Allah kahretsin, nasıl bir planlama, nasıl bir iş plan. Nefret ettim. Ekrana yumruk attım da. Zaten ekran benim kalın. Hiçbir şey olmuyor.
Lan bir çekil ya. <laughs> Önüme geçti hacı. Blok koyamadım.
Hadi canım.
Daha duvar çekiyorum ya.
Aha. Yeah.
Daha duvarlarını çiçek de görünecek de.
Beyler bende Optifine olduğu için şeyler, camlar dümdüz gözüküyor. Harika bir şey. Siz de yükleyin.
Ben de Optifine yükleyecektim de. Öğrendim ya. <laughs> Hazır Minecraft varken de Optifine niye yükleyeyim diye.
Mal yükleniyor, güzel, camları falan çok güzel gösteriyor. Şu kasma
Ben en çok şey özelliğini seviyorum. Çimlerin tamamını yeşil gösteriyor ya.
Optifine.
Evet.
Yo abi, bende öyle bir şey göstermiyor.
Emin misin?
Evet. O MC Patcher diye bir şey var.
Nasıl oldu?
O yapıyor herhalde. Öyle bir şey.
Ne yapıyorsun oğlum sen bunu?
Çünkü şey var ya, Ege'nin
Abla. Ne yapıyorsun kardeş? Ha şey ışıklandı.
ilk videosunu izledin mi? Şu Minecraft rehber videolarını.
Bir dakika ben geliyorum.
Yine gitti bu çocuk. Mutluhan sen gittin mi?
Yok.
İyi sen burada dur. İyi ben de sizin evi göstereyim.
Arkadan biraz daha ses gelebilir. Onu şey yapayım.
Mikrofonu bir kapat. Burası Utku'nun videodaki evi.
Daha bitmedi.
Bura benim çimen evim.
Bu Kutluş. Kutluş sensin değil mi bu? Evet.
Chris Minime.
Şimdi ben buranın altını neyle döşeyim? Toprakla mı döşeyim ne?
Abi sen bilirsin. Ama hoş görünecek bir şeyler düşer bence.
O zaman tahta.
Ladin tahtası süper görünüyor.
Ladin değil de ben açık renk sevdiğim için.
Ha bu arada kanalda
Ama şey de güzel ha. İşte senin dediğin.
Fatih bana var ya en çok ne koyuyor biliyor musun?
Şu.
Kanalımda daha 4 video var yeni.
He.
Ve en çok izlenen video kaç izlenmeydi? 17 izlendi.
Ben de
Ama kanalımın 2 abonesi var. Birisi benim diğer YouTube kanalım, birisi de arkadaşım.
ben şey yapıyorum işte. Hemen koydum ya. Zaten benim hemen Türk oyuna şey yaptım. Verdim ben bu kanala geçtim diye artık yeni kanalım falan diye. Oradan aboneler falan geliyor. Tabi birkaç kişi geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Belki gelmemişlerdir. İşte baktım işte bende 4 tane mi 5 tane mi abone var.
5 tane ben.
En çok izlenen videom şey 25 görüntülenme. O da dün baktığım kadarıyla da. Artık bugün kaç olmuştur bilmiyorum. Ben senin o videoları da izliyorum. Güzel video çekiyorsun sen harbi.
Böyle şöyle çekelim. Acayip.
Benim yer nasıl oldu?
Yalnız acayip cool duruyor var ya.
Ne?
Acayip cool duruyor. Dehşet bir şey olmuş.
Evim nasıl lan evim? Ay. <laughs>
Toprak eski köylerde kerpiç evler olur ya.
He.
Toprak deyince akla ilk o gelir ama baya modern ev abi bu ya.
Oğlum bu şimdi ben bunu ikinci katını çekeyim.
Bir de Engin abi bence havuz yap.
Ah yanlış yaptım ya.
Ne oldu Kutluhan?
Bence bir de havuz yap oraya.
Benim evimde 3 tane havuz olacak.
Oo, helal olsun Kutluhan. Ne?
Benim evde 3 tane havuz olacak.
Oğlum ne yapacaksın senin evi? 3 tane havuzu lan.
Göreceğiz süper bir şey olacak.
Utku'dan ilginç fikirler.
O süper bir şey olacak var ya. Of.
Lütfen likelayın.
Dehşet olacak dehşet. Bak bir tane. Hacı bak bak Engin bizim eve bak. Bir tane şurada havuz olacak. Bir tane arka tarafta havuz olacak.
Tamam.
Bir tane de mahzende havuz olacak. Mahzen tarzı bir yer yapacağım.
Ne biçim konu? Ne biçim konuşuyorsun?
Ha şurada havuz olacak. Şurayı da Tamam şurayı çekeyim şimdi.
Oğlum texture pack. Aa, bende texture pack vardı la.
Ama ben harbi niye tek tek yüklemedim ya? Ama var lan.
Dur la, benim çok sevdiğim bir
Bende smooth var, o da süper.
ney?
Ben sky açtım. Bak.
Bende harika bir 16 bitlik var.
Saat diye bir
Videonun içine ettik galiba.
Vayoli. Oğlum bir tek sefer indirmişim. Benim demir ev acayip görünüyor acı. Acayip görünüyor. Dur la bunu değil de smoothie
Abi ben ne yaptığımı bilmiyorum şu anda. Camlar birleşikti ya benim. Camlar birleşik gözükürdü ya.
Bekle şu an smoothie'yi ayarlıyorum. Geldim. Bak.
Bizim alt kata örümcekler basmış.
Ne? Ne?
Örümcekler basmış.
Hey.
Işıklandırma yapmazsanız öyle olur.
Bassınlar oğlum, çekil. Çekil.
Lan lan.
Elime al.
Oğlum.
Ben alayım geliyorum oraya.
Dur la dur, elmasla öldürürüz bir dakika.
Hayır, çekil. Çekil Spider.
Sevdiğsini.
Geber. XP'sini ben aldım.
Geliyorum.
Heh, içeride canavar var diye kaldım. Sen içeriye ışıklandır.
Ana ışık taşı ne güzel gözüküyor.
Canavar demedim oğlum. Meşale falan koy. Ben farklı bir şekilde
Dur bir de tekstürü pekleri deneyelim.
Ne?
Diğer tekstürü pekleri deneyelim.
Sen takıl öyle. Bir de şey, bu seri mi olacak hacı?
Düşünüyorum.
Seri
Ana! Oğlum bu çok değişik gözüktü la. Allah kahretsin, ayaktan soğudum.
Oğlum benim çok şirin gözüküyor la.
Şu tekstürü pek yüzünden aha kendine geldi. Aha!
Süper.
Güzel gözüküyor mu hangisi? Ben default'ta oynayayım değil mi? Default'ta oynayayım ben.
Şey yapayım.
Ben alırım. Sotex Fanver var ya. Fanver mıdır? Fanver mıdır? Bir de LB de kullanırım ben ya.
Oğlum şey LB Photorealism de süper.
Evet o gerçekçi. Bayağı gerçekçi.
Evet.
Oğlum bilgisayarım süper olsa var ya, onun 512'sini indirebilsem. İşte bilgisayar kaldırmaz. Onun 512'sini indir var ya, oyunu dilediğin gibi yaşa.
<laughs>
Bir de Brave Gaming'i izliyor musun sen?
Ne?
Brave Gaming. Brave oyunda.
Brave Gaming mi?
He, Brave oyunda.
Yok bilmiyorum.
Bu korkut yer yapayım mı?
Onlar
Abi sen onu hallederim ben.
bir mod yüklemiş var ya, acayip gerçekçi, oyunda gölgesi falan var. Harika olmuş. Onu çok beğendim.
Biz burayı ışıklandırmamışız. Buraya biraz da canavarlar falan da var.
Oğlum şimdi ben böyle yapıyorum da etraf toprak oldu, şey oldu.
Yalnız seninki acayip duruyor abi. Of,
Kiminki?
seninki
Benimki mi?
dehşet bir şey abi.
Oğlum şeyde sayfadaki böyle değildi var ya. Sayfadaki daha farklıydı. O kale gibi bir şeydi.
Bir de bir savunma kalesi yapalım mı? Burayı şehir yaparız oğlum. Benim serideki gibi.
Sen liman yap da ben şu World Edit yükleyeyim. Buraya büyük büyük bir havuz yapacağım. Serverin çökecek. Server çökecek. Server.
Hadi kanka. Birbirimizin, ben de paylaşırken senin kanal linkini de paylaşırım. Sen de benimkini paylaş.
Tamam. Kutluhan sen ne yapacaksın? Kutluhan da videolara like atsın. Yorum atsın.
Şu anda benim kanala girmeyi düşünüyor. Bakalım.
Ortak mı?
Ben ya normalde kanal benim değil. Arkadaşımın sayfası var. Facebook sayfası. Ben de onda adminim. Magna.
He.
Magna Cerebrum. Ona ben de kanal açayım dedim. Yani normalde benim amaç Minecraft oynamak değil yani. Böyle video çekmek ama ben Minecraft
He. Öyle böyle bir şey oldu. YouTube'a video koymaya başladın. Bunun bağımlısı oldun. Artık video koymaktan duramıyordun.
bağımsız olduğundan değil la şey hani Allah
Dur Kutluhan bir şey diyecekti. Heh, Kutluhan ne oldu?
Engin abi senin dışarıya havuz yapayım mı?
Efendim? Havuz. İyi olur valla.
Tamam.
Arkasına yap, arkasına.
Tamam. Büyük mü olsun küçük mü?
Sen nasıl istiyorsan öyle yap. Güzel olsun da yüzülsün yeter. Aynen ben onu set time yapacaktım birazdan. <laughs>
yalnız en az şey olsun kutlu. Yani en az bir 2 blokluk derinliği olsun. Yani suya girince kafam dışarıda kalmasın.
Tamam.
Benim ev gerçekten de güzel gözüküyormuş. Şuraya bir balkon çekeceğim ben.
Böyle bir de benim tekstür pack'le baksa acayip canlı görünüyor.
O tekstür peki sonra senden alacağım. Çok merak ettim.
Allah.
Aha balkonuma da yaptım ben. Şimdi balkon tamam. Bu arada benim ses net geliyor mu?
Süper net geliyor. Niye?
Öküz gibi bağıra bağıra konuşuyorum da.
Bekle, şimdi şuradan şöyle biraz daha.
Şimdi bak bu evin şeklini de bozdu ama neyse. Hiç önemli değil. Daha ha. Elime çit aldım zannediyorum. Merdiven almışım niye koymuyor diye sövecektim az daha. Balkonum güzel oldu benim.
Benim balkon şeyde olacak. Şu ikinci kattan çıkacak balkon. İkinci kattan çıkacak.
Bak. Benim balkonum böyle küçük. Ben küçük severim. Küçük severim, büyük veririm.
Benim ev harbiden güzel gözüküyormuş la. Oğlum ne güzel ev yapıyorum la ben.
Arada benim ses iyi geliyor mu? Genelde videolarda ses hep, benim ses hep kısık çıkmış bak videolarda.
Senin ses iyi geliyor bak. Evet. O mikrofondan da olabilir bak.
Niye?
Mikrofonu yaklaştır ya da sen çok güzel kutla maşallah dere yatağı gibi.
Utku öyle dedi. 2 birim dedi.
2 birim derinlikte yap dedim. 2 birim de
Tamam tamam ya. Tamam güzel güzel. Harika olmuş. Sevdim bak.
bekle bakacağım.
Şimdi ben Word Edit'te yükleyeyim. Servere harika olacak.
Şöyle, abi dere gibi olmuş. Şöyle genişlet bak.
Ben zaten öyle yapacağım.
Ha. Videoyu kapattım yeni.
Hayır.
Boş ver o zaman.
Duruyorum öyle söyle. Ha, tamam. Bir şey yokmuş. Videoyu kapattım mı diye sormuş.
<laughs>
Sorun yokmuş.
Bakayım.
Orada bir iki saniyelik kaybımız oldu.
Boş ver abi, 2 saniyede de bir şey yapmadık sanki.
Ben ne yaptığımızı söyleyeyim mi? Ben buraya gittim. O sıraya soracağını sordum. Videoyu sordum mu diye dedi bir şey dedi. Ondan sonra buraya geldim. Buraya devam et dedim işte ne.
Buradan camları çekeyim. Hop hop hop. Oluyor kardeş. Böyle olmaz bu iş.
Facebook'taki 7 saniye sayfasını bilen var mı?
Hayır.
Adamlar 7 saniye diyor. Artık bir işini cıvırttılar var ya. 7 saniye diyor. 5 saniyelik 4 saniyelik video koyuyor.
<laughs> Kimseye de güven olmuyor ya bu devirde.
Ama bak ilk videoları şeydi. 7 saniyeydi.
Ne videosu? Sen de ne yapabiliyorsun yani ya?
Lan ne bileyim oğlum. Şu yüze hani bir şey vuruyorlar, adını unuttum bak ya.
Ne?
Hani yüzüne pasta falan yapıştırıyorlar ya. Crash time mı ne?
Bilmiyorum.
Öyle bir şey, tamam mı? İzleyen bilir. Her neyse uzatmaya gerek yok.
Bize laf mı soktun bana mı öyle geliyor?
Öyle falan videolar var ya, harika videolar var, komik. Ölüyorum, ölüyorum.
İsraf adam.
Utku senin dediğin o sayfanın kaç beğenisi var?
Hangi sayfada?
Hani Facebook sayfası varmış ya bu YouTube kanalının.
Ha, 327 kişi. Yani 327 de en son baktığımda.
Oğlum hile açsana.
Ne hilesi?
La sosyal medya hileleri mi hizmetleri mi öyle bir şey var.
Abi
Oradan sayfanın linkini veriyorsun.
onu bilmiyorum hayır, o önemli değil. Bir şey de yapmayacağım da. Benim bak 327 beğeni var. Kanalımın 2 abonesi var. İkisinden birisi benim diğer kanalımın ya diğer.
Ben de önceden öyleydim abi bak. Gelişeceksin. Yavaş yavaş gelişeceksin. Ben de öyleydim.
Hadi sen de bizden bir hafta önce gurursun sanki.
Abi benim önceki Türk oyun ne?
Ha?
Türk oyun ne oğlum? Ben orada geliştim.
Sarı kola değil miydi oğlum seninki?
O sarı kola. Oğlum ya hiç o meseleler hiç girmeyelim, tamam mı?
Haklı.
Aha benim üst kata
Onu ben şeyi açıkladım bizim Türk oyundakilere.
neyi?
O konudan niye ayrıldığımı. Bak buradan da havuza atlamalık yer yapıyorum.
Aa benim arkada olacak o. Aa yağmur yağacak. Yağıyor mu? Güneş mi batıyor lan?
Yok lan güneş tam yerinde.
Aynı yağmurlu hava var diyorum.
Oğlum bot kolay toggle down.
Kapı ya. Aa ben görüş mesafesini kapattım. Normal yaptım ondan öyle görünüyordur. Videolarla.
Bak bak. Geliyor geliyor böyle zıplıyor. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Bekle göreceğim. Geldim. Hani nereden?
Yukarıdan lan yukarıdan.
Ya atlama rampası yaptın mı buraya?
Ya abi ben yaptım ya yukarı.
Hani oha. Öyle değil abi. Harbi böyle. Evet. Böyle. Allah.
Utku sen havada şey çift zıplıyorsun bak. Ben koşarak geliyorum. Bak koşuyorum. Havada bile dönüyorum ben, adam olun.
Ha, o.
Benim çimenden <laughs> havuz yapılıyor mu ki acaba?
Aa. Hadi atlayamamışım bile. Döneceğim diye. O film, hacı bu film miymiş bana? Ha, kapat oğlum. Oğlum yerler demir yaparsın. Biraz kapat.
Yok abi ya çimen. Benim çimen evim var. Çimen ne olacak?
Tahta içerisi.
Olsun. Toprağa mı bassın? Adam hiç kavga etmeyecek mi şimdi karısıyla, kızıyla, çocuğuyla? Mal şimdi kavga edecek. Tövbe estağfurullah.
Yeter mi Engin abi?
Yeter yeter. Onu yaptım bile güzel senin de. Ben bir aha. Utku'nun işte videodaki çok değişik evi.
Daha bitmedi. Gelme kardeş, daha bitmedi.
Bu evi nasıl bir biçimle yaptıysa Allah belasını vermesin. Ellerinden öperim.
Bekle daha bunlar olur oğlum. Daha benim olayım bitmedi.
Bak şimdi buraya kuars bloklarıyla şey koyacak basamak. Ha ben biliyorum. Benim var ya burada şato gibi olmuş la. Oğlum ikinci videoda da Kutluhan'a çok güzel bir ev yapacağız. Bina.
Evet abi Kutluhan yaptı.
Yok abi ya. Çocuk sana o kadar yardım etti. Bana o kadar yardım etti.
Tamam birlikte yaparız o zaman.
Zaten.
Kutluhan'ın haberi olmadan Kutluhan çıkar serverdan biz yaparız.
Hayır.
O sürpriz olsun.
Hayır. O zaman sürprizi videoya çekek.
Ha. Bayağı sürpriz video çekeyim. Sadece Kutluhan'ın haberi olmadan.
Engin abi.
Allah kahretsin, sürprizi öğrendi.
<laughs>
İşe bak.
Hayır hayır.
Kutluhan biz sana ne yapacakmışız?
<laughs>
<laughs> Ev yapacaksın.
Aa öğrenmiş. Şaka yaptım.
Kendimden utandım.
Ne?
Kendimden utandım.
Niye?
Abi sürpriz yapalım Tutmaz tutmaz tatlı çağrıda.
<laughs> Evet. Neyse ya. Ona bir güzel ev yaparız, bir daha evini patlatırız sonra.
Ya buraya bombardıman yapar mıyız?
Abi saçmalama lan.
TNT bomb. Ne güzel olmaz mı?
O kadar uğraştık da oğlum yağmur yağacak gibi lan.
Oğlum yağarsa kapatırım, korkma.
Dur la ben açayım. Toggle down.
Bir açayım. Oğlum Spider. Hacı bir gelsene bak.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap Utku camdan bakıyor.
Hadi gelsene. Bak şöyle kırıyordum teker teker. Tamam mı? Spider bir çıktı önüme.
Oğlum dur lan. Sen şey felaket oldu. Aha bak yine başladı. Oha lan, o orada nasıl şey olmuş. XP'lere saldır.
Aldım aldım.
Kendime şimdi XP vereyim ben.
Dur bakalım.
XP kaç haneli oluyormuş?
En fazla 9 tane oluyor hacı.
Ana.
Ha, o yarıyı verdi. En fazla kaç biliyorsunuz mu?
9 tane. En fazla.
Hayır hayır şey en fazla XP kaç biliyorsunuz mu?
Kaç?
2471.
Ne alaka?
Evet. Aa ben de öyle bak. XP verdim daha veremiyorum.
2400 mü? Benim şu an 23.926.
Tamam oğlum 24.791 benimki de ne art ne.
Ha bekle. Yaz 1.
Verdi X. Görürsün.
1 9 9 9 9 9 9 9 9. Yo ben 24.791 şu an. Bir dakika.
Tamam aynı.
Login diyecektim az daha. Dur XP 9 9. Harbiden daha fazla geçmiyor.
Demedim mi ben sana? Utku bir de inatlaşma Allah aşkına kardeş.
Abi ben biraz inat yaşatlarım şu an.
Çünkü bunu dün serverde yaptım.
Hop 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 hop.
Beyler haraç kesip aylık 30 milyon haraç kesip server açacağım.
Of. Oo, buraya geniş havuz olur abi, güzel olur. Bak ben bir de şuradan köpek kulübesi yapacağım, oradan gizli mahzen olacak hatta. Ya genel.
Utku senin videodaki ev böyle değildi.
Tam olarak böyle değildi, ben biraz değiştirdim.
Niye vıccını çıkartıyorsun?
Biraz genişlettim abi, daha iyi.
Niye vıccını çıkartıyorsun niye?
Genişlettim abi, güzel oldu.
Dövün lan şu Utku'yu.
Ya.
Doyuyor.
Abi dur şuraya da ben bir şeyler yapacağım da.
Kill yapıyorsun Utku'ya.
Değiştireceğim oğlum, aynısı olmasın diye.
Bak şimdi bir şey yapacağım. Kill Utku'nun nicki.
Hayır yapma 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 oğlum yapma.
Yap yap.
Kendim ölüyor.
Eşyalarını alacağım.
Al.
Ana.
Lan. XP'ler nerede?
Ben aldım.
Kaç XP'm var?
Bilmiyorum, level 5 oldu.
O kadar XP'den level 5'i mi aldın? Oğlum bu nasıl bir havuz?
Bilmiyorum, başka çıkmadı.
Dur ben düzelteyim.
Bak ben öldüm. Ya. Kahretsin.
Ne oldu?
Engin abi havuzu genişleteyim mi? Ama kişiler iki kişi.
Aç yaparım. Abi onlar benim.
Dal Engin abi dal.
Aa.
Nerede, nasıl düştün lan sen? Nasıl öldün?
Öldürdüm kendimi.
Kill yaptın değil mi?
Evet, kim yazdım senin adını şey yaptım. Ben öldüm.
Olmuyor işte abi ya. Aha sarı yünüm bende.
Ya hadi ver şunu ya hadi.
Mal.
Ya.
E'den alsana ana.
Bir daha onu mu arayacağım ya?
Mal.
Utku. İki tane camın ve iki tane yünün de bendeymiş.
Anam skeleton.
Hani?
Aha dal.
Oğlum lan anam zombi mombi. Ne yapıyorlar oğlum bunlar bizim evde?
Oğlum senin ev sorunu var ya.
Sen burayı ışıklandırma yapmadın mı?
Lan. Oğlum burası şu an ışıklandırılmış halde.
Alın la bu size.
Zombi hücum.
Bekle üst katta zombi var.
Zombinin.
Onlar bende, onlar bende.
Oğlum mağaraya indiydim de. Aha.
Burada bu zombi var.
Laga bak la.
Ya harbiden laftan vuramıyor.
Laktan vuramadık. Laktan yerin içine girdi.
Anam yok yukarıda çıkmıyor. Abi XP sınırsız nasıl olsa biz niye XP için şey yapıyoruz ki?
İyi de abi benim ev bitti şimdi.
Tamam gel bana yardım et.
Ben dedim.
Ya da boş verin oğlum ben yaparım.
Ne yapacağız? İyi tamam sen yap. Seni bekliyoruz bak şimdi.
Siz farklı bir şey takın. Farklı bir şey takın siz.
Şu anda video için seni bekliyoruz da ben şu evimin etrafını bir şeyle döşeyim.
Ya abi halledin. Ben iç şeyini ikinci videoyu yapıyorum tamam mı? İç dizaynını.
Zaten ben de öyle yapacağım.
Şimdi içini bir de ayarlarsam en az yarım saat.
Kutluhancım çekilir misin oradan?
Çekiliyor.
Burayı yazmışlar.
Sağ ol.
Burada.
Lan Kutluhan'a diyoruz çekil diyor, kuzu geliyor lan.
Tamam.
Çekil git.
Dur ben onu hallettim. Sen hallet işini. Oğlum oğlum.
Abi valla videoyu izleyeceğiniz. Ben buraya bir şezlong da çekeyim.
Abi var ya benim İstersen videoyu kapat da biz video dışında halledelim.
Yok yok ya sen yap.
Abi benim daha işim çok.
Ne vardı abi işin çok.
Benim daha camlar çekilecek yer, zemin ayarlanacak.
Maşallah.
İşim çok abi.
Onu hep birlikte yaparız. Bu sorun değil.
Tamam işte videoyu kapat da video dışında yapalım. İnsanlar sıkılıyor oğlum.